Herkese merhabalar çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu kitabımızdan elli ikinci sayfamızdaki doğal sayı problemlerimizi çözüyoruz. Hemen birinci sorumuzdan başlamak istiyorum. Ardışık altı çift doğal sayıdan en büyüğü ile en küçüğünün farkı kaçtır demiş. Bunu bir örnekle açıklamak istiyorum. Mesela bakın altı tane diyor. Hemen altı tane çizgi çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ardışık dediği için arda arda gelmek zorunda. Ve çift dediği için mesela biz bir örnekle bunu başlatalım. Diyelim ki iki ile başlayalım ve arda arda gelsin. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bakın en büyüğü bunların arasında hangisi? on iki. En küçüğü hangisi? iki. Bunların arasındaki farkı sormuş bana. on ikiden iki çıkarırsam on kalır. Şimdi bu sayılarımızı bakın en büyüğü ile en küçüğü diyor. Bu sayılarımızı farklı bir sayılar da yapabilirsiniz. Arasındaki fark hep aynı olur. Bu aynı şuna benzer. Diyelim ki sizin bir kardeşiniz var. Kardeşinizle aranızdaki yaş farkı atıyorum iki olsun. yirmi sene sonra da kardeşinizle aranızdaki yaş farkı iki olacak. Aynı soru, aynı şeyden bahsediyorum. Mesela bakın burada kaç diyelim? Mesela yirmiden başlayayım bu sefer. altı tane sayı yazacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bu ardışık dediği için arda arda gelsin. yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. En büyüğünden en küçüğünü çıkarıyorum. otuzdan yirmi çıkarsa on kalır. Bakın gördünüz mü? Aynı şeyi yaptım. Aradaki fark yine aynı oldu. Demek ki ben arda arda gelen altı tane sayıyı seçtiğimde en büyük ve en küçük hep aynı farkı veriyor. Bu kadar. Cevabım on olacaktı. İkinci sorumuza bakalım. Ardışık on çift doğal sayıdan en büyüğü ile en küçüğünün farkı kaçtı? Çok kolay. Bakın yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine ikiden başlayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. En büyüğü bunların arasında yirmi. En küçüğü iki. yirmiden iki çıkarırsam on sekiz kalır. İşte bu kadar. Cevabı bulmuş oldum. Aradaki fark budur. En büyüğünden en küçüğü. İsterseniz dediğim gibi burada sayıları değiştirin. Yine aynı farkı bulmuş olursunuz. Deneyebilirsiniz. Üçüncü sorumuza bakalım. Ardışık sekiz çift doğal sayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. ikiden başla her zaman işin kolaylaşsın. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on dört, on altı. Bunların arasında en büyüğü ve en küçüğü bunlar. Çıkaralım on altıdan ikiyi. altıdan iki çıktı dört. Bir de aşağıya aldım on dört. Gördüğünüz gibi cevabı bulmuş olduk. Çok kolay, güzel, değişik soru tarzları. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.